Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu metafizik olacak. Metafiziğe giriş diyebiliriz. Kısaca tanımlamaya çalışacağım. Çünkü bazı arkadaşlar metafiziği ciddi anlamda problemli bir şekilde tanımlıyorlar ya da öyle algılıyorlar. İşte metafizik, işte hayal dünyası, sadece inanç gibi bir şey zannediyorlar. Oysa öyle bir şey değil. Metafizik düşüncenin ve inancın olduğu her yerde vardır. Ve bilim, yani genel itibariyle bu bilimciler bunu söylüyor. Tabii adı bilimci ama bilimden pek de haberi olmayan arkadaşlar diyelim biz buna. İşte bilimin metafizikten tamamen bağımsız bir şey olduğunu zannediyorlar. Oysa öyle değil. Birazdan zaten açıklayacağım neden öyle olmadığını. Dolayısıyla bu arkadaşların zihninde kurdukları, kurgusal olarak hayal dünyalarında oluşturdukları şey metafizik değil. Bunlar bu arkadaşların kendi zihin dünyasındaki hayalleridir diyelim. Şimdi metafizik dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? Düşüncenin ve inancın olduğu her yerde metafizik vardır. Bunun dışında kalan gözlem ve deney, bilimin asıl metodu dediğimiz yerde gözlem ve deneyin dışarısında kalan her şey metafiziktir. Fizik, metafizik, yani fizik ötesi, fiziğin dışında kalan alanlar demek. Şimdi bilim burada tam olarak neyi kullanıyor, neyi kullanmıyor gibi baktığımız zaman bunları şimdi değerlendireceğiz. Yani metafizik dediğin şey sadece işte böyle hayal dünyası vesaire falan filan gibi şeyler değil. Metafiziğin içerisine nedensellik de girer. Özgür irade de girer. Yani hangi konular girer diye düşündüğün zaman dediğim gibi bu tarz bütün her şey bunun içerisinde. Ya sadece Tanrı, işte ontolojik konular bilmem ne falan değil. Bütün düşünsel olan her şey metafiziğin içerisine girer. Özellikle neden ve niçin sorularını sorduğun şeylerin hepsi metafiziktir. Nasıl da bunun işin içerisine girer? Bunlar açıklamaları çünkü bilimin içerisinden değil, metafizik alanda genel itibariyle oluşturuyorsun. Çünkü bilim sonuçları gözlemliyor. O sonuçların nedenlerine giderken yine metafiziği kullanıyor. Şimdi bakalım bu arkadaşların iddia ettiği gibi bir şey miymiş acaba metafizik? Yani öyle hayal dünyası, bilimden uzak, işte bilim hiç inanç kullanmıyor falan gibi böyle söylemleri var bu arkadaşların. Tabii bunlara ne diyelim? Bunlar zayıf zekalı arkadaşlar. Zayıf zekalı oldukları için üzerine konuştukları kavramları da doğru düzgün bilmiyorlar. Bilmedikleri kavramlar üzerinde sürekli fikir yürüten arkadaşlar. O fikirleri de doğru düzgün yürütemiyorlar zaten. Hem kavram yanlış hem fikri doğru düzgün yürütemedikleri için ne olmuş oluyor? Zaten tutarsız saçma sapan şeyler çıkartıyorlar ortaya. Şimdi böyle baktığımız zaman metafizik nedir diye düşündüğümüz zaman ya da bilimin işte tam olarak içine girip girmedi. Bilim dediğin yapının, disiplinin ön kabullerini, yani sen bilimin neyin üzerine kuruyorsan bunların hepsi metafiziktir. Sen o metafizik varsayımlar üzerine o bilimi kuruyorsun. Çünkü bilim kapalı bir sistem üzerinde çalışmaya çalışır. Temel şeyi de neyin üzerine çalışır dediğin zaman doğanın işleyişi üzerine çalışır. O yüzden bilim mesela hiçbir zaman neden niçin sorularına cevap veremez. Ne, nedir, nasıl, ne zaman, nerede gibi şeylere cevap verir. Bunlara da doğrudan kendisi cevap veremez. Metafizikle cevap verir. Zaten bu bilimsel arkadaşların ki genel itibariyle bunlar ateist olan grup ya da agnostik olan grup kendilerini bilimselci falan zannediyorlar. Bunlar genel itibariyle hep burada yanılıyorlar. Metafiziksel olarak cevap verilen şeyleri bilim cevap verdi zannediyor. Bilim cevap vermiyor ki bunlara. Sen onları zaten varsayım üzerine hipotez ya da teori oluşturuyorsun. Bunlar da zaten metafizik alanda oluşturuyorsun. Bilimsel olan bir şeylerin üzerinden bunları oluşturuyorsun. Ne yapıyorsun? Akıl yürütüyorsun. Ne yapıyorsun? İnanç varsayımlı, yani inanç dayanaklı varsayımlarda bulunuyorsun. Nerede yapıyorsun bunları? Metafizik alanda yapıyorsun. Yani fiziğin ötesinde yapıyorsun. Şimdi senin o, tabii bunları da yapabilmen için bilimin ön kabulleri ve metotlarını neyle oluşturuyorsun? Yine metafizikle oluşturuyorsun. Temelinde de inanç varsayımıyla yapıyorsun. Diyorsun ki mesela Bilimin ön kabullerinden bir tanesi nedensellik vardır diyorsun. Bak bu bir metafizik alandır ve inanç varsayımıdır. Gerçekten nedensellik var mıdır yok mudur bilimsel olarak ispatlayabilir misin? Hayır, ispatlayamazsın. Rasyonel olarak çıkarım yapabilir misin? Yapabilirsin ama her zaman onu gözlemleyebilir, her zaman o rasyonel çıkarımı yapabilir misin? Hayır, yapamazsın. Dolayısıyla bu arkadaşlar ne dediğini bilmiyor. Hadi neyse, bu arkadaşlar artık devre dışı bırakalım çünkü bunların üzerine konuşulabilecek bir şey değil. Konuyu berbat ediyoruz böylece. Metafizik nedir dediğimiz zaman düşüncenin ve inancın olduğu her yerde metafizik vardır. Ve inanç ve düşünce birbirlerini destekler. Ve bilimsel olarak bugün ortaya konulan şeylerin açıklamalarını metafizik yapar. Yani bilim metafizik olmadan konuşamaz, açıklama yapamaz. Tamam mı? Bunun farkına varılması gerekiyor. Şimdi gelelim bilimde tam olarak nedir? İşte ön kabulleri metafiziktir, metotları metafiziktir, oluşturduğu hipotezlerin büyük bir çoğunluğu metafiziktir. Bunların içerisinde bilimsel veriler var mıdır? Gözlem ve deneyden elde ettiği data var mı? Vardır. Ama tamamı sadece ondan ibarettir diyemezsin. Dolayısıyla orada da metafizik aynı şekilde işler. Oluşturduğu teoriler de aynı şekilde metafizik içerisinde oluşturursun. Çünkü açıklamaya çalışırsın. Bu açıklamaya çalışabilmek için rasyonel tutarlılıkları oluşturmaya çalışırsın. Bilimsel elde ettiğin dataları alırsın. O dataların üzerinde tutarlılıkları, nedensellikleri oluşturmaya. Bak nedensellik, determinizm. Bunların hepsi metafizik boyuttaki şeylerdir. Bunların üzerinden oluşturmaya çalışırsın ve bunu bir varsayım olarak ileriye sürersin. O yüzden mesela bir şeyle ilgili, bir konuyla alakalı bir varsayımı daha sonradan değiştirebilir. Çünkü ondan daha iyi veriler elde etmiştir. O teoriyi iptal eder, yeni bir teori oluşturur. Ya da bir tane teori oluştururken onun alternatifi başka teoriler de oluşturabilir. Aynı şeyi hipotezler bağlamında da yapabilir. Dolayısıyla bunlar hep metafiziğin içerisinde olan şeylerdir. Ya da şöyle söyleyeyim. Bilim metafiziksiz hareket edebilecek bir yapı değildir. Nerede hareket ediyor? Tam olarak buna örnek verelim. Yani bilim dediğin şey tam olarak nedir ve tam olarak metafizikten nasıl sıyrılır? Nerelerde sıyrılır? Tam olarak bu bilimdir diyebileceğimiz, yani metafizik bunun içerisinde yoktur diyebileceğimiz alan tam olarak neresidir derseniz ona dair bir iki tane örnek verelim. Zihninizde bu durum tam olarak oturmuş olsun. Mesela bir tanesini şunu söyleyebiliriz. Bir fizik laboratuvarında bir cismin düşme hızını tamamen gözlem ve deneye dayalı bir çalışma yaptığınızı düşünelim. Bu süreçteki kullandığın işte o gözlem, deneyleme esnasındaki yaptığın şey işte bu bilimdir. Bunun için kullandığın, bunu ölçebilmeyle alakalı metotların, matematiksel formüller vesaireler de fizik biliminin içerisine girer. Ama bunların oluşturulması da metafizikle yapmışsındır. Çünkü o ölçümsel metotlar neden böyle dediğim zaman ne yapmış oluyorsun? Gene metafiziğin içerisine giriyorsun. Buradaki yapının içerisinde neden böyle, neden, niçin böyle demeye başlarsam yine metafiziğin içerisindeyim. Neden böyle ölçüyoruz da şöyle ölçmüyoruz dediğim zaman yine metafiziğin içerisindeyim. Sen neden bu ölçümlerde bu metotları kullanıyorsun, bu metotları nasıl belirledin demeye girdiğim zaman yine metafiziğin içerisindeyim. Yani o bahsettiğimiz bilimin ön kabulleri var ya, metotsal durumları vesaire. Bunların hepsini işte metafizikle oluşturuyorsun. Sadece senin burada yaptığın işte o gözlemleme ve deneyimleme esnasındaki o eylemin durumundaki olay bilim olmuş oluyor. Bunun dışındakilerin hepsi metafizik. Ve buradayken ben neden bu cisim düşüyor dediğim anda yine metafiziğin içerisindeyim. Neden bu cisim düşüyor ya da bazıları düşmüyor da havalanıyor gibi sorular sormaya başladığım anda yine metafiziğin içerisindeyiz. Ama sadece amacım buradaki eylemin gerçekleştirirken buradaki eylemden kaynaklı veriyi almaksa işte bilim orada devreye. Bilim bu. Tamam, yani o eylemin olma hali ne oluyor burada? Bu ne oluyor olma halinde Ki durumla alakalı aldığım data bu. Bilim dediğin şey tam olarak budur. Yani ölçülebilir olma halindeki çıkarımı sağlayan, veriyi veren yapıdır. Yani sadece doğrudan sonuca odaklandığım yapının içerisindeki durumdur. Bunun dışarısındaki sorduğun sorularda hepsinde metafiziğin içerisine girmiş oluyorsun. Şimdi buna başka bir tane daha örnek verelim. Bir kimyagerin herhangi bir reaksiyon durumunda o reaksiyonun enerjisini ölçme, enerji miktarını ölçme durumunda yaptığı ölçümleme ve deneyimleme durumu da işte burada da yine bilim devreye giriyor. Yine sonuca odaklanır bir şekilde burada yaptığın eylemde, buradaki olan eylemdeki sonuca odaklı bilgiyi edinmek için yaptığın tutum, davranış, hareketler işte bilimin içerisine giren bu. Ancak bu enerjinin kaynağı nedir? Nereden gelir? Enerji nedir? Gibi sorular sormaya başladığım anda yine metafiziğin içerisindeyiz. Dolayısıyla burada bakıldığında gözlemlenebilir ve deneyimlenebilir. Bak iki tane metot, yani ölçümlenebilir yapıdaki hal. Burada herhangi bir sorduğum sorulardan, metafiziksel sorulardan sorulmadığı takdirde doğrudan sonuca odaklı bir şekilde gerçekleştiren eyleme bilim denir. Bunun dışarısındaki kalan bütün her şey düşünsel durum. Yani işin içerisine düşünce ve inanç girdiği anda, nesnellikten çıktığın anda, o objektif dediğin halden çıktığın anda olay metafiziğin içerisindedir. İşte insanların birçoğu şunu anlamıyor. Mesela bir olay gerçekleşiyor. Bu olayla alakalı birisi alıyor bir yorum yapıyor. Bunu bilimsel yorum zannediyor. Bu bilimsel yorum değil. Bak tamam, bilimsel diyelim, böyle isimlendiriliyor. Tamam mı? Buna bilimsel deniyor da bu bir yorum. Yani bu bunun gibi olmayabilir. Başka yorumlar da vardır. İşte hipotez oluşturma, teori oluşturma böyle oluyor. Onları oluşturan da birileri. Bu ne yapıyor? Daha fazla tam olarak kanunlara dayanan, yani bilimsel olarak kanun ismi verdiğin yapılara, ki bu nedir? Her seferinde gözlemlediğinde aynı veriyi, aynı sonucu ve aynı deneyimi sağladığın şeylere kanun diyorsun. Bunların üzerinde ne kadar çok olur da onlara dayanak oluşturarak bir teori oluşturuyorsan o zaman ya da bir hipotez oluşturuyorsan bunun geçerliliği yüksek olmuş oluyor. Ama bu yine de bir varsayım. Nerede yapıyorsun bu varsayımı? Tabii ki felsefenin içerisinde, metafizik alanda yapıyorsun. Dolayısıyla bu işte arkadaşlar şunu anlamıyor. Yani senin buradaki iddia ettiğin şeylerin hepsi aslında metafizik ve bunların temelinde de hep inanç var. Hepsinin temelinde senin metotların ve varsayımların bile inançken bu arkadaşlar bunu kavrayamadığı için bu tarzda yorumların hepsini bilimsel kesin sonuç zannediyor. Bunlar bilimsel ya da kesin sonuçlar değil. Bunlar yorumlamalar. Sadece tabir olarak öyle kullanılıyor. Ama bilim dediğin şey o kesin olan, yani gözlem ve deney üzerindeki yaptığın o sonuca giden ki eylemdeki durumdur. Bunun dışındakiler değildir. Ve bunlarda da dediğim gibi kanun olan her seferinde aynı sonucu verenlerin, yani her seferinde aynı sonucu vermiyorsa eğer, burada da işin içerisine bunu açıklamak için yine metafizik giriyor devreye. Dolayısıyla bunlar da nedir? Varsayımlar üzerine kurulu teorilerdir ya da kuramlardır. Bunu diyebilirsin ancak. Dolayısıyla bunların hiçbiri mutlak kesin değildir. Buradaki mutlak kesin olan nedir? Her seferinde aynı sonucu gözlemlediğimiz yapılardır. Bu. Buna da zaten kanun ya da yasa diyorsun. Ve bu her zaman bu böyle mi olması gerekir? Hayır, öyle olmuyor işte. Mesela atom altına indiğin zaman bak orada farklı kuantum fiziği diye bir alan oluşturuyorsun. Çünkü oranın tutarlılıkları ve yapısı buradan ayrılıyor. Ya da uzaya gittiğinde buradaki varsayımlardan hareket ediyorsun ama birebir uymama durumları olabiliyor. İşte Newton fiziğinin tam olarak işlediği yerlerde burada bazı şeyler oluyor. Sonra Einstein'ın ona getirdiği bazı durumlar başka yerlerde Daha iyi sonuçlar veriyor. Dolayısıyla buralarda da her zaman aynı şeyler bir olmuyor. Yani senin o kanun dediğin de burası için geçerli olabiliyor ama başka yerde aynı bir şekilde geçerliliği olmayabiliyor. Dolayısıyla bu metafiziği dışlayan, inancı dışlamaya çalışan, rasyonel durumlara zaten hiç girmeyen arkadaşlar metafiziğin ne olduğunu iyi kavrasınlar. Bundan daha önce de bilimin ne olduğunu iyi kavrasınlar. Bilimin ön kabullerinin, metotlarının metafizikle oluşturulduğunun farkına varsınlar. Öyle metafizik sizin hayal dünyanızda olan bir şeymiş gibi bir şey değil dostum. Metafizik dediğin şey düşüncenin ve inancın olduğu her yerde vardır. Ve bu düşünce de inanç da birbirlerini destekleyen yapılardır. Sen bilimsel olarak yaptığın şeylerde de inancı çokça kullanıyorsun, düşünceyi de çokça kullanıyorsun. Zaten açıklama yapmaya giriştiğin zaman metafizikle, metafizik olmasa, inanç olmasa, düşünce olmasa sen bilimsel olarak gördüğün o şeyleri bile açıklayamazsın. Yani şöyle söyleyelim, metafizik olmadan bilim konuşamaz. Hiçbir şey söyleyemez. Sadece gözlemlersin ama susarsın. Sadece deneyimlersin ama susarsın. Konuşmaya girdiğin anda metafiziğin içerisine zaten girmiş oluyorsun. Çünkü rasyonel düşünmeye başlıyorsun. Akıl yürütüyorsun. Tutarlılık oluşturmaya çalışıyorsun. Yani nedensellik. Bak o nedenselliği de bir varsayım olarak kullanıyorsun. Evrendeki her şeyde bir nedensellik vardır ilkesi üzerinden hareket ediyorsun. Bu nedir? Metafiziksel bir varsayımdır. Dolayısıyla bunların hepsinin içerisinde inanç vardır, rasyonel düşünce vardır. Bunları birbirinden ayırmayı öğrenin. Sürekli bu gruplara söylediğim şey şu. Kategorik düşünmeyi öğrenin. İnanç nedir, düşünce nedir, nesnellik nedir, objektiflik ve nesnellik nedir, subjektiflik nedir, öznellik nedir? Bunları birbirinden ayırmayı öğrenin. Dolayısıyla kavram öğrenin. Kavram bilmediğiniz sürece, kategorik düşünmeyi de öğrenmediğiniz sürece sürekli aldanacaksınız. Her şeyin farklı farklı iç içe olan yapıları birbirinden ayırmayı beceremeyeceksiniz ve bunları birbirine karıştıracaksınız. Metafiziksel açıklamaları bilimin kendisinin yaptığını zannedeceksiniz. Birilerinin yorumlarını mutlak gerçek zannedip bilimin bu olduğunu zannedeceksiniz ve sürekli aldanmaya devam edeceksiniz. Kısa bir giriş yapayım dedim. Sanırım biraz uzun oldu ama burada bitireyim. Metafizik için böyle olsun. Daha sonradan bunu devam ettirip başka videolarda çekmeyi planlıyorum. Ama genel itibariyle çerçeve olarak çizdiğim zaman metafizik nedir, ne değildir diye düşündüğün zaman ve bilimin üzerinden de buna örnekler vererekten aşağı yukarı ne olduğunu tanımlamaya çalıştım diye düşünüyorum. Bunun sonrasında da bunun üzerine olay olay ya da konu konu olgular üzerinden de bir şeyleri konu edinerekten açıklamaya çalışırım diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.